Birkaç dakikaya sığacak olan şeyler. Bugüne kadar ellerinizi yıkamanız gerektiği, bunu devamlı tekrarlamanız gerektiği hep size anlatıldı. Bunu biliyoruz. Bundan bahsetmeyeceğiz. Şimdi test sayısına geleceğim. Sayın Bakan'ın dedikleri doğru. Evet, test sayıları bu şekilde ve giderek artıyor. Fakat bu test için gelenlere yapılan bir sayı. Yani 10.000 kişi başvuruyor. Bunun içerisindeki bir sayı. Ama tüm Türkiye'de nasıl? Neden insanlar teste gitmiyor? Çünkü karantina tehlikesi var. Bugün herhangi bir hastaneye gittiniz, test yaptırdınız. Test sonucu çıkana kadar sizi karantinaya alıyorlar. İnsanlar bu karantinaya girmemek için teste girmiyorlar. Ne zaman gidiyorlar hastaneye? Artık akciğer iyice doluyor, öksürükler başlıyor, ateşler yükseliyor. Bir korkuyla gidiyorlar. Yani dönemin sonuna doğru gidiyorlar genellikle. Peki bunu nasıl aşabiliriz? Bakanlık şunu yapması lazım. Tüm özel hastaneler kendi koronavirüs testini yaptırmak zorunda. Tüm işletmeler, tüm şirketler, TRT'sinden tutun aklınıza ne gelirse kendi personelin testlerini yapmak zorunda diye bir genelge yayınlayacaksınız. Herkes kendi testini yapacak. Neden? Bulaşmış olanları sağlamlardan ayırmak için. Çünkü sağlam insanlar bize lazım. Bakın 2 hafta sonra sağlıkçıların birçoğu hasta olacak. Sağlıkçı bulamayacağız. 2-3 hafta sonra hastanelerimiz dolu olacak. Hastane bulamayacağız. İşin başındayız. Bu önlem hemen alınmalı. Sokağa çıkan insanlar var, sokağa çıkmayanlar var. Sokağa çıkmayanlar bulaşmaması için çaba sarf ediyorlar ama onlar da elbet bir gün çıkacaklar. Bu sefer diğerleri tarafından yine enfekte olacaklar. Burada amaç piki eğik bir şekilde tutabilmektir. Çünkü hastane sayımız belli. Ne kadar yoğun bakım ünitemiz İngiltere'den fazla da olsa 1 milyon kişinin 2 hafta sonra hasta olduğunu düşünün. Bakalım ne çare bulacaksınız. Bulamazsınız. Bir an önce bütün hastaneler, bütün kurumlar kendi personeline bu testi yapmak zorunda bırakılmalıdır. Ki sağlamı ayıkla, hastayı evine ya da hastaneye gönder, sağlamlarla devam et, onların hastalanmasını engelle. Bakın İspanya bunu yapmadı, İtalya yapmadı, İngiltere yapmadı, Amerika yapmadı. Size yeni bir öneri.